Bilecek kapasitesi bozuk bir adamsın oğlum. Artık itiraf et kendi pisliğini.
Yani ne yapayım, milletin sevgilisi güzelse ne yapabilirim ki?
Sen ne diyordun? Senin ünlü bir lafın vardı, hatırlıyor musun Dodo? Ben abi kusura bakma biraz ırz düşmanıyım.
Ne?
Hatırladın mı kelimeni? Ben hiç unutmam.
İyi de sen o iyi de
Noktacım çok doğru bir yorum
He?
sen koydun o lakabı bana.
yaptın. Ferhat abi de yaklaşın hep bana yürüyor.
He? Hat o kelimeni hatırladın mı?
Valla Ferhat abi.
Abi kusura bakma ben biraz ırz düşmanıyım da diyordun. Hatırladın mı kelimeni?
Hatırladım abi.
Wolf'cum o benim suç bir daha yayın açmıyorum artık Wolf.
Kendinin ne bok olduğunu kendin söylüyorsun. Bak ırz düşmanıyım diyorsun.
Ama ne yapabilirim Ferhat abi?
Neyi ne yapabiliyorsun lan?
Elif çok güzel bir
Sikine dur diyeceksin lan. Gözü kaçmayacak milletin sevgilisine. Ne demek?
Bak bu arada sikine dur diyeceksin derken bir
Türkiye Cumhuriyeti bu, bizde bu
milletin
dakika sik, bir dakika bir
işe ters.
sevgilisine değil.
dakika bir dakika dur. Sikine dur diyeceksin derken ben Dodo'yla hayatımda üç kere otur üç kere mi?
Bak oğlum. Bak.
Üç kere oturduk. Üç kere oturduk Dodo'yla.
Bak Dodo.
Hı hı.
Rakı içtik.
Türkiye Cumhuriyeti'nde, tamam mı?
Bak üslubuna dikkat et.
Türkiye Cumhuriyeti'nde sen kimsenin
Bak bir dakika bir dakika.
Ferhat abi bir dakika.
Bak Dodo Dodo Dodo.
buraya gidip sevgilisine yavşayamazsın. Yürüyemezsin.
Şuna bir söyler misin Dodo'cum? Biz seninle üç kere alkol aldık.
Hı.
Bir ortamda rakı içtik. Üç, üç defada da. Değil mi? Üç.
Evet.
He.
Evet üç.
Tamam, üç defa içtiniz. Ee?
Ben ne zaman Dodo'ya ne demek sikine duracaksın?
Tamam.
Bu nasıl bir konuşma ya? Nasıl bir üslup? Bir dakika.
Hayır, onu demiyorum. Ben seninle konuşmuyorum. Ben Dodo'ya şunu diyorum. Sikim kalktı diye kendime eş yapacağım, sevgili yapacağım diye başkasının sevgilisine mi koşacaksın diyorum.
Tamam. Oğlum sen salak mısın? Dodo affedersin. Çünkü kalktı diye İstanbul'dan İzmit'e mi gelecek? Sen salak mısın? Öyle bir muhabbet yok ki.
Peki sikim kalkmazsa sana çiçek getirir miydi? Benimle evlen der miydi?
Yani Ferhat abi, Ferhat abi gerçekten çok ayıp ediyorsun.
He? Soruyorum.
Yani
Eğer bir şeyi kalkmasaydı sana karşı o çiçeği, o tek taşı getirir miydi? Bırak Ferhat'ı benimle evlen der miydi?
Peki, peki, peki Pamuk Prensesim.
benim kalkan tek şeyim hislerim, hislerim, duygularım.
Dur, Dodo dur. Dodo dur. Tamam, Dodo dur.
Lan siktir git, ne duygusu lan?
Senin pe- peki Fero senin bana neyin kalktı ki bu kadar benim üstümde ısrarla koşuyorsun peşimde?
Benim sana ruhum ve kalbim, ruhum ve kalbim kalktı benim sana.
E, Dodo'nun da kalbi kalkmış ki yüzükle çiçekle geldi. Direkt evlenmek istedi benimle. Direkt nikah kıyalım dedi.
Bak, bak Elif, Elif, bak.
Bir şey söyleyeyim mi Ferhat abi? Ferhat abi. Elif'in de sana midesi kalkıyor.
Bu adam, bak bu adam herkese yürür. Herkesin sevgilisine yürür bu adam.
Hayatım o herkese yürüyor da o herkese yürüyor da o adam yüzük ve çiçekle bir tek bana geldi ama.
Bu adamın karakteri bu. Bir sor bakayım. Bir sor bakayım. Neden Live yürümüş de Liv buna ters deyince de birbirine engelleyip siktir gittiler? Niye kayboldu bu? Sorsana bir.
Bak Dodo ben
He?
Yapacak bir şey yok. Her zaman her zaman başarıya ulaşamayabiliyorsun.
bir dakika bir şey söyleyeceğim. Dodo bir dakika bir dakika Dodo benden sonra götü başı kaybetti.
He?
Çünkü neden biliyor musun? Benle evlenmek istedi. Dedi ki Elif ben seninle evlenmek istiyorum.
Evet,
Ferhat'ı siktir et dedi. Sonra sen araya girdin bir şeyler oldu.
doğru.
Dodo ondan sonra sapıttı. Ben Dodo'yu anlıyorum. Boş ver sen onu.
Evet.
O konuya girme.
E?
Ben Dodo'yla evlenseydim böyle olmazdı.
He. E? Sen şimdi şimdi sen olmaz dedin değil mi bu adama o gün?
Hala geç değil Elif. Hala geç değil yani, haberin olsun. O zaman olmaz diyordu. Belki şu an olur der.
He?
Bilemeyiz.
Şimdi soruyorum sana.
Sana soruyorum. O gün bu adama olmaz dedin, reddettin değil mi? Çiçeğini tek taşı geri verdin. Alma git dedin değil mi? Olmaz dedin.
Hı hı.
O günden beri hala iyi kötü benimle berabersin bu yayınlarda değil mi?
Doğru.
Hep seni bıraktılar. Hep terk ettiler. İyi veya kötü günde yanında olmadılar. Ama hep ben iyi veya kötü günde hep yanında oldum. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Seni bir tek bırakmayan kim burada? Yine ben.
Ben,
Yo, bir de arka planda da var.
Bigo'da yoksun.
ben yok.
Arka planda da var. Götümden ayrılmayan çok yavşak var, emin ol arka plan.
Dinle, dinle, dinle. Bigo'da yoksun. Seni burada bekleyen yine benim. Buradasın, yine bekleyen benim değil mi?
Hı.
Ben seni hiç yirmi dört saat burada bıraktım, gittim mi? Terk ettim mi?
Ben de bırakmadım. Ben de bırakmadım.
He?
Ben de bırakmadım.
Benim sana yaptığım fedakarlığı bunların hangisi yaptı lan bugüne kadar?
Hangisi yaptı ya? Hangisi?
He?
Ya Ferhat abi tamam bir dakika. Ben bayağıdır yine yoktum.
Bu arada artık yeni gözüme birini kestirdim.
Birkaç haftadır. Elif'i gördüm.
Düşük levelli. Bak gözüme birini kestirdim. Bir saattir chatte onu takip ediyorum.
Hı.
Düşük levelli ve birkaç iki gündür iki bugünden beri çok yorumları çok dikkatimi çekiyor. Ferhat, artık o benim olacak. Bunu unutma.
Ne sen oluyor?
Vay vay.
Ne sen oluyor? Bak sikerim senin bu yaptığın işi ha. Bak yaptığın işi sikerim bak senden sonra. Bak oynamasın bir tarafını Elif.
Kararım kesin.
Bir tarafını oynamasın bak. Bak bana leke sürüp duruyorsun.
Teşekkür ederim Fazlıcığım.
Bak cinnet geçiririm en sonunda.
Ah. Kararım kesin. Ben destekçi sevmiyorum biliyorsun.
Bıraktı.
Benim burada hiçbir zaman destekçi sevgilim olmadı. Ben düşük level seviyorum. Direkt düşük level chat'te gözüme birini kestirdim. O benim olacak.
Bak Elif.
Benim. Konu kapandı. Artık benimsin bak, sen bile kendi varlığından haberin yok.
Bekle Elif. Bak.
Benimsin artık bu
Görüyor musun?
Heh, ne o?
saatten sonra.
Ne o abi?
Görüyor musun?
Ne o ne o ne o?
He?
Onu prezervatif mi o?
O ne?
Prezervatif mi o?
Bekle.
Prezervatif olmuş.
Orospu evladı, prezervatif takıp otuz bir mi çekiyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun?
Görüyor musun?
Ne o? Ne o?
Hı?
Görünmüyor bir şey abi, görünmüyor.
O neydi o? Prezervatif miydi o?
Görüyor musun?
Ha, bayrak.
Vay helal
Görüyor musun Elif?
Şanlı bayrak.
bayrak. Aferin.
Allah
Bayrağını temsil ediyorsun benden beraber.
Evet.
Kendine gel.
Allah kimseyi göt
Kendine gel.
Falan.
Allah kimseyi göt korkusuyla sınamasın ki bayrağı aldırtmasın. Yalan mı?
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Bu bayrağı temsil eden bir bayansın.
Fer
Eğer buna bir saygısızlık yaparsan, bana boynuzlarsan, biriyle çıkarsan, biriyle olursan, bak şu bayrak altına yemin ediyorum.
ben hı, hı,
Ben ben direkt ümit veriyorum.
Vatanın devletim adına yemin ediyorum.
Direkt. Büyük oynuyorum. Ben direkt büyük oynuyorum. Ümit veriyorum. Artık o chat'teki o chatter var ya.
Ben sana söylüyorum.
Bak o chat'teki chatter'lardan bir tanesini gözüme ke- o benim artık. Bitti. O benim artık.
Elif kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Abi bu adam hiç mi değişmez ya?
Beni jandarmaya arattırma bu saatte.
Ara.
Bu saatte beni jandarmaya arattırma.
Hala mı aynı?
Ara. O benim artık. Gözüme kestirim.
Arasana bir.
Gözüme takıldı.
Bir ara ne diyeceksin?
Benim o artık. Benim o artık. Bir şey söyleyeceğim.
Ferhat abi ara abi.
Chatter, chatterlardan biri üstünüze alın yapabilirim.
Elif! Şu vücuduna dur de! Şu cinselliğine dur de! Yeter! Rezil oldum lan!
Cinselli dur derken sanki ben her gün pompik yapıyorum.
Amına dur de! Götüne dur de!
Tövbe estağfurullah. Orospu evladı ne biçim konuşuyor?
Şu kadın bak! Şu erkek düşkünlüğüne dur de!
Düzgün konuş.
Benim namusuma leke sürüyorsun. Bak cinayet çıkar.
<laughs> Oğlum bu nasıl yorum
Ne gibi? Ne
Cinayet
yapıyor lan?
yapacaksın?
çıkacak.
Ne yapacaksın?
Erkek düşkün derken
Ne yapacaksın? Ben bir şey sorabilir miyim?
Cinayet çıkacak.
orospu evladı, ben erkek düşkün olsam aylardır benim hayatımda kimse yok.
Ferhat bir şey söyleyeceğim.
Benim namusuma leke sürme.
Erkek düşkün olan kadın öyle mi olur? Sen ananı sikerim, doğru konuş. Orospu çocuğu, aylardır benim hayatımda kimse yok. Ne anlatıyorsun sen?
Benim namusuma leke sürme.
Ben ben <clears throat> Elif ben bir şey sormak istiyorum.
Benim namusuma leke sürme. Sakın ha sakın.
Ferhat Ferhat bak ay,
Bak yoldan çıkarım çok çok kötü. Beni durduramazsın, frenlemem daha bak.
bir yaklaşık bir ay önce şey diyordu.
Benim namusuma onuruma leke sürme. Götünün üstüne
on güne on
Pamuk
otur evinde.
güne
prensesim, bir
O, bak rahat
İzmit'e geliyorum
dakika Dodo, bir
dur.
diyordu.
dakika Dodo, bir dakika Dodo. Ferocuğum, ben nasıl bir kadınım biliyor musun? Olmayınca yokluğu çok iyi bilirim. Yokluktan <laughs> anlarım. Hiç sesimi çıkar.
Yokluğunu sikerim senin ha. Senin yokluğuna sokarım en sona bak ha.
Bak aylardır
Ben o alkolü adam gibi iç.
bak aylardır
Ay,
Sikerim düşük leveli de yüksek leveli de.
bak hayır bak Pamuk prensesim bak, aylarca yokluk nedir?
Bana siktirme bu adamları.
Hiç arayışta olan bir kadın değilim. Vallahi billahi bak. Aylardır hiçbir şekilde tık yok. Allah çarpsın yok. Ama mevzu ne biliyor musun? Olursa da fena oluyor.
gireceğim ben.
Anlaşıldı Elif.
Ne anlaşıldı komutanım?
Tamam. Bana başka yol bırakmadın Elif.
Aşk anlamında diyorum. Aa, aşk anlamında.
Ben ne anladım?
Aşk aşk.
Ben bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Bana başka yol bırakmadın Elif.
Ne ne anladın? Ne anladın Ferhat?
Bana başka yol bırakmadın Elif.
Abla sakin.
Tamam ne yapacaksın? Ne yapacaksın mesela?
Arkadaşlar.
Heh,
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın kaçı olmuş ya?
altısı oldu. Altısı oldu evet.
He?
Altı altı oldu.
Dört gün var Elif.
Ne yapacaksın dört gün sonra?
Dört gün sonra ayın yirmisinde şey grup show falan var. Seks mi partisi var, ne var? Varsa haber gönder.
Dört gün sonra İzmit'te yanındayım.
Üf.
Hı.
Üf.
E, bir ay önce de öyle diyordun abi. Ne oldu? Bir ay önce de gidiyordun.
Seninle İzmit sokaklarını ortadan ikiye yaracağız. Diskolara gideceğiz.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yardığım bir tek şey var. O da erkeğin götü olur ha benim yardığım. Sen neyi yarıyorsun? Gel erkek sen gel lan. Onunla mı geliyorsun?
Elif, Elif, Elif şunu şeye, Elif şunu şeye götürsene bir. Ne, neydi oranın adı?
Evet.
Oraya götürsene bir.
Ayın onunda yanındayım.
Ya ne götüreceğim be, ben buna mekana gider miyim? Dodo sende.
Allah aşkına.
Çok iyi olmaz mı ama?
Ayın onunda yanındayım.
Dodo sen de sike sike ayın onunda İzmit'e geliyorsun Dodo.
Ben dokuzunda geliyorum.
Tamam.
Duydun mu?
Hatta şu an gel de şu an geliyorum Elif.
Dört, bak sana söylüyorum.
Şu an gel de Elifçim.
Dört gün daha depin.
Dodocuğum, Dodocuğum ben İzmit'te Dodocuğum, Dodocuğum
Elifçim şu an gel de hemen geleyim.
Dört gün daha depin.
şu an gel diyemem. Ben şu anda Bolu Abant'tayım Dodo. Yarın.
Tamam Bolu'ya geleyim.
Tamam mı Elif?
Abant'a geleyim. Abant'a geleyim. Sen yeter ki
Duydun mu Elif?
Teşekkür ederim.
Duydun mu beni? Dört gün daha depin.
Ha, bu arada Ferocuğum, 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 Pamuk Prensesim bir şey öğrendim.
Dört günde hopla zıpla.
Yanar dönerli duş başlıkları çıkmış, ışık yanıyormuş. Alayım mı sana götüne sokar mısın?
Ben bak bak dinle beni.
rengarenk. Düşsene.
Dört gün sonra yanındayım.
Boncukluymuş bir de. Boncukları varmış.
Dört gün sonra yanındayım. Dört gün sonra yanındayım. Dört gün boyunca iyi depin oyna. Dört gün içinde iyi oyna, iyi gez, iyi dolaş, tamam mı?
Vallahi hiç Pamuk Prensesim gördüğün gibi hiç oynamıyorum, depinmiyorum da ama depinmek istersen var ya bir depinirim, bir depinirim.
Tamam.
Oteli sallarım bak. Ama ben depinmiyorum komutanım. Oturuyorum böyle.
Tamam. Ayın onunda beraberiz. Allah'tan ölüm kalım olmazsa inşallah.
Komutanım öyle bir şey yok.
Kesin ölürsün. Ferhat kesin ölürsün sen o dört güne. Tamam mı? Kesin ölürsün sen. Ben
Ve Amel'e
Tamam.
sana diyeyim. Yine de git.
teşekkür ederim.
Yine de gitmezsin yani.
Elif dört gün sonra Düzce'de olacak. Ha bu arada Faşo abicim e, dört gün sonra şey diyor Düzce'ye git diyor bana. Kafanı dinle diyor.
Duydun mu beni? Dört gün sonra yanındayım.
No duymadım.
Aynen böyle sade geleceksin yanıma. Makyaj falan yapma.
Para yok herhalde.
Sade geleceksin karşıma.
Kimde para yok? Ferhat'ta mı bende mi? Bende zaten para yok. Ben maaş açacak.
Ferhat, Ferhat senin bak şimdi şöyle.
Ha Ferhat'tan bahsediyorsun.